O zaman Nihat'cığım şimdi bir mektup yazıldı sana.
Evet.
Ona geçeceğiz.
Lütfen.
Tuğyan sana nasıl bir mektup yazdı? Gene beni Turist Ömer moduna soktun. Allah rahmet eylesin Turist Ömer'i de. Çünkü bilmiyorum sana ne mektup yazdığını bilmiyorum.
Hayatım turist Ömer değil. Lerzan. Lerzan sen sosyal medyayla pek haşır neşir değilsin.
Hı.
Sen çok güzel bir kadınsın. Ondan sonra inanılmaz güzel resimler çekip story'ne atıyorsun. Fakat zannediyorlar ki hani Lerzan da kendileri gibi 7/24 Instagram'da mı yaşıyor falan. Sen öyle bir kadın değilsin. Çok fazla sosyal medyada yaşayan sen hayatı daha çok seviyorsun. Sosyal hayatı, arkadaşlarınla gezmeyi, kahve içmeyi. O yüzden ben de bilmiyordum. Bana da birileri attı. Kendi sayfasında, ana sayfasından beni paylaşmış.
Ha bak.
Ana sayfasından video paylaşmış.
Ha resmi. Aa.
Yani Türkiye'nin, yani isterseniz o şeyi o başlığı verelim.
Bir verelim o zaman, öyle başlayalım.
Yani mektubu baştan sona okumaya gerek yok ama yani sadece öyle benim burada merak ettiğim şu sevgili Tuğyan.
Evet. Evet. Bir gelsin ama bir başlığı versinler ki onun üzerine konuş.
Lütfen, lütfen, lütfen. Tabii ki.
Tuğyan Güllü'nün kızı Nihat'la ilgili bir ana sayfasında Instagram'da bir şey paylaşmış.
Ya ana sayfanın resmini verseniz yeterli arkadaşlar.
Evet.
Uzun uza diye verilecek hiçbir şey yok yani aslında.
Evet, vereceklermiş Ali Canlar. Evet. Dinliyoruz Nihat'cığım. Ha.
Ya ben söyleyeyim şöyle kısaca şöyle bir dörtlükle başlamış. Amcam amca demiş, anlamadım saçma sapan bir şekilde.
Evet.
Yani neticede onun senin de benim çocuğumun yaşında çocuğun var. Yani herhalde 3 yaşında mı onun çocuğu? Benimki de 3'e girecek. Biz de mutlu 2 ay öncesine kadar mutlu bir aileydik. Biz de mutlu 2 ay öncesine kadar da mutlu bir aileydik. Yukarıda Allah var, iftira günahtır. Ben Güllü'nün kızı Tuğyan.
Senin fotoğrafını paylaşıp bunu yapıyor.
Böyle başlamış. Fotoğrafımı paylaşmış. Sonra da geçmişte şahsıma atılan iftiraları falan böyle toparlamış. Ciddi de bir montaj yapılmış, edilmiş. Ciddi bir emek de var ortada. Bayağı bir prodüksiyon var yani.
Kendi ana sayfasından paylaşıyor.
Tabii tabii ben şunu anlamıyorum. Sen Tuğyancığım bir kere amcam amca demiş de geç bu demagojilerine amcası. Senin beraber olduğun evli adam hemen hemen benim yaşımda. Ona gelince kocacım kocacım. Aman çocuk yapmak için evli adamla beraber oluyorsun. Kadının bir tanesine de iddia bunlar. Ah tamam şu an başardık, çocuk doğuruyorum kervandan diyorsun. Bu sefer kaçmaz, bunlar da zaten aşiret paraları da var hesabı. Çocuğu da alırlar, çocuğu da ben de o yüzden yırtarım diyorsun. Kervanla aramda çok fazla yaş farkı yok. Sen nasıl mutlu bir aileydin? Yani yine hikayeler anlatıyorsun. Yine hikaye, yine masallar. La Fontaine'den masallar. Bak sen sana biçilen avukatın Merve Hanım'ın ve o enformasyon bakanın var LGBT'li. Saygı duyarız onun cinsel tercihine. Onların yapmış olduğu algı operasyona beni susturacağını zannediyorsun. Kardeşim konu ben değilim. Konu ben değilim.
Sen o makyajın kadını değilsin. Sen bir kere şunu kabul et. Şunu kabullen ya. Ben senin amcan değilim. Amcan yaşında da değilim. Senin amcan, sen beraber oldun. Sen evli bir adamla berabersin. Nasıl 2 ay öncesine kadar mutluydun sen ya? Yani mutlu bir ailen vardı. Kocan, çocuğun. Çocuğun senin yanında değil bir kere ya. Sen çocuğu nereye atmışsın? Çocuğu nereye attığın belli değil. Artı sen şu bana harcamış olduğun emeği annen için harcamadın. Veya kendin için harcamadın. Kendini ifade etmek için harcamadın. Harcamadın ya. Nihat Doğan'a gelince ana sayfa, beni ana sayfada koymuş arkadaşlar. Bana verdiği değer için,
Yaklaştıralım. Nihat konuşurken yaklaştıralım yazıyı. Evet.
bana verdiğin değer için teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ana sayfada, ana sayfasında bir tek ben varım.
Başka fotoğraf yok mu?
Şimdi bana gel arkadaşlar, bana gel. Gör beni abicim. Beni görür müsün? Türkiye yıkılmış. Lerzan. Türkiye ayakta. Bütün Türk kadını ayakta. Kadınlarımız ayakta. Bir kadın, bir anne evladının ve evladının arkadaşının yanında düşmüş, her ne hikmetse ölmüş ve Tuğyan adlı şahıs, Güllü'nün kızı, cinayet şüphelisi olarak toplum tarafından soru işaretlerle dolu olayın aydınlatılması için tek olağan şüpheli hem toplum vicdanında zaten yargılandı, mahkum oldu, ayrı mesele. O işi geç. Açsana yorumları. Tuğyancığım, yorumları neden açmıyorsun? He? Senin akıl hocaların neden izin vermiyor? Senin toplumla yüzleşmeni, toplumun sana gerçek bakış açısını görmek mi istemiyorlar? Kendine güveniyorsun ya. Aç yorumları görelim bakalım. Toplum beni mi suçluyor, seni mi suçluyor? Hadi sen aç. Bak ben bu kadar da delikanlıyım. Neyse kabulüm. Bu millet ne veriyorsa o, ne söylüyorsa başım gözüm üstünde yeri var. Hadi aç yorumları. Bana gelince sen kendini aydınlatacağına, kendini ifade edeceğine onu bırakmışsın. Acın, hadi ben çok acı, çok mutluydum anneme. Ya ana sayfanda annene yer yok. Yer vermemişsin sen annene. Evladının fotoğrafı ana sayfanda yok. Ana sayfa nedir? İnsanın kalbidir yani. Kalbinin ana sayfanın yansımasıdır Lerzan. İnsan annesini koyar ana sayfasına. Ne bileyim, çok sevdiği bir arkadaşını koyar. Evladını koyar. Evladın da yok ana sayfanda. Anan da yok ana sayfanda. Ama Nihat Doğan var. Çok enteresan değil mi? Çok enteresan değil mi? Ey sevgili kıymetli izleyicilerimiz. Bana daha çok. Demek ki benim sözlerim bizi susturmaya çalışıyorsun. Şimdi işi ölüyü diriyi sevdin, gözü Nihat Doğan'a mı diktin? Ben sana gel diyen benim, bağlan diyen benim. Soruyorum, sen Evli bir adamla olmaya utanmıyor musun? Hı? Sen evli bir adamla olmaya, evli bir adamın yuvasını yıkmaya utanmıyor musun? Tuğyancığım sen busun. Sen bize ahlaktan bahsedecek en son insansın. Allah'a şükür ben geçmişimle olan iftiraların hepsi, daha bir tane dava açılmış dava yok. Dava yok, dava. Sen gel bunlara hesap ver, boş ver. Ben hesabımı bu millete verdim Allah'ın izniyle. 20 senedir ben varım. Veririm de, verdim de. Sen gel buraya, gel buraya. Erkeksen buraya gel. Şantaj, montaj işlerine girmek suretiyle bizleri susturmaya kalkma. Ana sayfanda neden annen yok? Neden evladın yok da neden Nihat Doğan var? Neden Nihat Doğan? Sen değil, senin feriştahın beni susturamaz. Bak senin feriştahın da beni susturamaz. Senin yedi ceddin de beni susturamaz. Senin akıl hocaların da beni susturamaz. Nihat Doğan sana ağır gelir. Ben sana soruyorum. Evli barklı bir adamla olmaya utanmıyor musun? Mesajlarım var. Sus kervan sus diye tutuklanacağız vesaire. Sen gel bunlara hesap ver ya. Sen çocuğunu evli mutlu demagoji çocuğum. Ben çocuğum her gün benim yanımda. Annesinin de yanında. Çocuğuyla başkasına 60 da değilim. 60 da değilim. Benim çocuğum benim namusum. Beni kendine bir tutma. Çocuğun başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Sen kendi anneliğinle benim babalığımı bir tutma. Aman. Aman aman aman. Ben çocuğumu sokakta bulmadım, sokağa da atmadım. Anladın mı? Kendini benle bir tutma. Ben isterdim ki ana sayfan Güllü'yle dolsun ya. Lerzan Güllü'yle dolsun, annesiyle dolsun. Senin anana verdiğin de, senin bana vermiş olduğun değer, anana vermiş olduğun değerden çok daha fazla. O yüzden bu amca amca işlerini de geç. Amca deyince kimse yemiyor. Bir iddiaya göre de 5000 dolar istediğin şahıs diyor ki ya bana 5000 dolar lazım. O da diyor ki sana veremem diyor. Ya kaçarsın gidersin yurt dışına. E canım beni başka bir erkek arkadaşına gönder diyorsun. Onun iddiası. Ben demiyorum. Ben diyemem böyle bir şey. Kervan'ın iddiası. Kervan çıksın yalanlarsa yalanlarsın göreyim. Kervan'ın iddiası benim değil. Sen busun ya. Sen busun ya. Bu işler ahlak satmakla olmuyor. Sen busun. Sen busun. Annen ölmüş 3 gün sonra tiyatro bir soru. Anneni sen mi öldürdün? <laughs> Ben öldürmedim. Bir tiyatro çeviriyorsunuz vesaire. İnsanlara susturmaya çalışıyorsunuz. Komik oluyorsunuz. Yine söylüyorum ben sana hiçbir zaman katil demedim. Önceden Lerzan son cümlem, özür dilerim. Belki uzatmış olabilirim. Son cümlem açık ve net. Bu işte izleyici çok iyi biliyor. Ben buraya Merve'yi de bağladık. Bağlanmak istedim. Biz herkese açığız kardeşim.
Evet.
Biz o yüzden en çok sevilen, en çok izlenen programlardan bir tanesiyiz. Bizim herkese söz hakkımız var. Avukatı bağlandı, avukatı. Tuğyan'ı da gel çağır dedik. Bu Tuğberk'i de anlamıyorum. O da ayrı bir değişik. O da bir farklı bir kafa yaşıyor.
Bir yazı paylaşmıştı.
Tuğyan'ın abisi. Ben de anlamıyorum. Ulan benim annem kardeşimin yanında düşerek ölecek. Ben o dava sonuçlanana kadar, netice sonuçlanana kadar ben o kardeşimle yan yana gelmem be. Yan yana gelmem, yan yana.
Sultan'la yan yana gelmem. Kardeşimle düşman olurum. Ben kardeşimle düşman olurum. Bir açıklansın. Savcımız zaten uğraşıyor.
3 savcı var.
Onlar işi bitirsin.
3 savcı.
Savcılarımız ağzına sağlık. Ondan sonra kardeşime bakış açım değişir. Bu Tuğberk de daha kadın ölmüş sabahında
Getirelim. Getirelim o yazıyı, Nihat'ın söyleyeceği yazıyı. Evet.
kardeşimle bizi diyor aman bizi... Bu sahiplenme ne ya? Hiç kafanda soru işareti yok mu? Ayrıca Tuğyancığım sen mutlu falan değildin annenle, hikaye anlatma. Sen de mutlu değildin, Tuğberk de mutlu değildi. Sen bir senedir annenle konuşmadın. Annenle bir senedir konuşmamış bir kızsın sen. Annesini öldürmeye çalışmış. Annesini öldürmek için dostlarından kiralık katil arayan bir evlatsın sen. O yüzden bana hikaye anlatma. Bana yalan mektup anlatma. Geç bu hikayeleri, demagojileri. Sen anneni öldürmeye çalışmış, kiralık katil aramış bir evlatsın. Yok mutluyduk. O yüzden bana mutluluk La Fontaine'den masalları geç. Tuğberk'cim sana sesleniyorum. Kardeşim sen hiç vicdanın sızlamıyor mu ya? Sen nasıl evlatsın ya? Tuğyan'ın yanında annen ölmüş. Annen. Tuğyan yok yer kaygandır demiş. Bilmem ne demiş 50 tane. Ve yargı kararıyla bu yalan çıkmış. Sen ne biçim bir evlatsın ki daha birinci gün Tuğyan'la yan yana geliyorsun. Sarmaş dolaş oluyorsun. Beraber ağlıyor. Ne kadar kinliymişsiniz siz bu annenize be. Ne kinliymişsiniz be. Ah güllüm be. Ah güllüm be. Ah. Ah ne vefasız bir kadınmışsın. Ne vefasız bir... Taş doğursaymışsın taş. Sen de demişsin ki ben evlat doğurdum ha. Belki de kurban kesti bu Tuğyan için. Erkek evlat verdi Allah bana diye. Erkeğe kızı fark etmez ama.
Tuğberk için.
Tuğberk için.
Ha.
Anası ölüyor. Bir gün sonra Tuğyan'la yan yana gelmiş. Bizi linç ediyorlar. Kardeşim ki sen demiyor musun ya Tuğyan kusura bakma seninle mesafe koyalım aramıza. Bu iş aydınlanana kadar benim seninle bütün kardeşlik ilişkilerim dondurulmuştur. Ben öyle derim.
Peki Tuğberk'in Nihat konuşurken bir storiesine koyduğu yazı vardı Betül'cüm. Onu getirelim bir ekrana.
İşlerini güçlerini bırakmışlar bana, ben anlamadım ki, ben hiç Tuğyan nötrdüm nötr ama şu an net bir şekilde söylüyorum. Benim nezdimde de ben bu işi fikrim, düşüncem, özgür düşüncem. Düşünce özgürlüğü var bu ülkede. Ben bu işi Tuğyan ve Sultan'ın yaptığına net inanıyorum. Bu benim inancım ya. Olmayabilir. Başkalarının da olur. Orada Osman'ın orada ne iş var kardeşim? Orada kadın bağırıyor. Sultan mı ne bağırıyor? Osman adam adam diyor. Kadın düşmüş, ölmüş. Can çekişiyor belki de. Bunlar bağırıyor, diyor ki Osman adam adam. Ne adamı? Adam kim? Osman kim? Kim ya?
Bundan bahsetmiyorum bu arada.
Orada
Pardon Nihat'cığım. Bundan bahsetmiyorum. Story'e yazdığı annesiyle ilgili bir fotoğraf var. Evet, dinliyoruz.
yani söyleyeceklerim bu kadar. O yüzden Tuğyan kendi Tuğberk için söyleyeceğim bu. Tuğberk'cim Buyur ya, buyur.
Grupta var Betül. Gruba bak aşkım.
Lerzancım, Lerzancım bak hayatım.
Evet. Evet.
Şu görüntüye bak. Senin annen şu kardeşinin yanında düşerek ölmüş. Şüpheli bir şekilde, şüpheli.
Evet.
Bütün Türkiye ayakta. Anneni tanımış, tanımamış. Bütün Türk kadını ayakta, Kürt kadını ayakta, bütün Türkiye ayakta. Ya kardeşim insan bir soru işaretiyle ulan hiç mi acaba da kalmazsın? Acaba demezsin. Acaba.
Evet.
Sultana bile acaba mı demezsin ya? Hiç mi acaba olmaz yani? Acaba. Hiç mi gece kafanı yastığa koyduğunda bir acaba geçmiyor içinden? Acaba. Acaba ya. Bütün Türkiye'nin, bizim vicdanımız, biz üngür üngür ağlıyoruz. Lerzan burada üngür üngür ağlıyor. Bütün kadınlarımız uyuyor mu? Ey Tuğberk! Sen şu kadınla geliyorsun yan yana. Hiç anlamış da değilim Lerzan.
Evet. Şimdi Nihat'cığım bir resim atmıştık fakat onu bulamadılar. Tamam, onu ben bulup atacağım gruba. Nihat'a belki de özelden atmışımdır.
Hı hı.
Şimdi hemen söyleyeceklerim bittiyse daha bu konuyla ilgili bir VTR var.
Evet şu an
Çünkü yasaklı maddeyle ilgili bir gitmişler, saç örneği vermişler avukatlarıyla beraber. Test yaptırmışlar.
savcılık çağırmış Lerzancığım.
Ama onlar öyle demiyorlar. Orada diyor ki açıklamada
Yalan. Öyle kafasına göre gidemezsin sen.
diyor ki kendi istekleriyle gittiklerini söylüyorlar avukatlar çıkışında.
Bir görelim varsa.
Bir VTR'yi izleyelim, sonra üstüne konuşacağız. Buyurun gidelim.
Ünlü şarkıcı Güllü'nün Yalova'da yaşamını yitirmesiyle ilgili yürütülen soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı.
Herkes tamam mı? O ne lan?
Olay sırasında evde bulunan kızı Tuğyan Ülkem Gülter'le arkadaşı Sultan Nur Ulu yasaklı madde testi için kendi rızalarıyla hastaneye gidip saç örneği verdi.
Hakkımı helal etmiyorum. Annem de kimseye hakkını helal etmiyor. Annemin kemiklerini sızlattılar, o kadar.
26 Eylül'de 6. kattaki dairesinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden şarkıcı Güllü'nün ölümüne ilişkin soruşturma sürüyor. İki isme avukatları ve polis memurları eşlik etti. Hastane çıkışında açıklama yapan avukat Rahmi Çelik, kamuoyunda yayılan gözaltı ve tutuklama haberlerinin gerçeği yansıtmadığını söyledi.
Müvekkillerimizin rutin işlemleri için hastaneye geldik. Rutin işlemleri yapıldı. Kamuoyunda belirtildiği gibi herhangi bir gözaltı işlemi veya tutuklama yoktur. Söyleyeceğimiz budur. Kendi normal hayatlarına devam ediyorlar.
Bir diğer avukat Hakan Sezer ise adli sürecin devam ettiğini şu sözlerle belirtti.
Gizlediğimiz bir husus olmadığı için de kendi rızamız dahilinde bugün buraya geldik. Gerekli saç örneklerini vesaire verdik. Savcılık makamına teslim edildik. Müvekkillerini tekrar belirtmek istiyorum. Gizlediği bir husus yoktur, bir durum yoktur. Kendi rızamızla, kendilerinin talebi üzerine Buraya geldik.
Kendimizden eminiz. Tuğyan Ülkem Gülter yasaklı madde kullandıkları iddiasını kesin bir dille reddedip şu sözleri söyledi.
Rızamızla geldik. Gerekli yerlere gerekli örneklerimizi verdik. Kendimizden eminiz. Sonuçlar çıktığında zaten avukatlarımız paylaşacaktır. Teşekkür ederiz.
Alınan saç örneklerinin incelemesi sürerken adli süreç devam ediyor.
Çok kısa bir reklam arası, sonra bunu konuşacağız, reklamlar. Evet, şimdi demin bahsettiğim fotoğraf da gelsin ekrana. Kendi istekleriyle gidip ifade verdiklerini söylüyorlar yasaklı maddeyle ilgili.
Yo, bir görüntüde yine iddialara göre polis tarafından alındığı görüntüleri var. Ferdi Aydın'ın storiesinde paylaşmıştı. Polisler almış kafasına göre, şimdiye kadar neden gitmedi? Savcılık çağırmış, şu an olan şüpheli konumundadır. Ayrıca bir şey söyleyeyim mi? Bu işi artık bu bana saldırmaları işin son raddesidir. Daha önce nötrdüm ama şu an ben net fikrimi söylemiş oldum, özgür düşüncemi. Ve tekrar söylüyorum Tuğyancığım, sayfanı aç, yorumları aç, ana sayfanı. Aç görelim bakalım toplum vicdanında nasıl mahkum olduğunu, nasıl toplumun seni vicdanlarında idam ettiğini, suçlu olduğunu gör.
Evet. Peki. Peki Nihat konuşurken şu fotoğrafı bir daha getirin.
Kendi gerçeğinle yüzleş.
Nihat'cığım bir rica edeceğim senden.
Lütfen.
Yakınlaştırın lütfen, okusun Nihat yakınında. Evet.
Güllü'nün oğlu Tuğberk'in anlamı. Ya abicim bunların hepsi lafı güzaf yani, biliyor musun? Hep hikaye, anlamazdı ki laftan hastayım derdim, ben çıkardım seni derdi, bulaşmaz bana derdi, öpme dudağımdan derdi. Derdi de derdi yani.
Evet.
Hikaye yani. Hikaye abicim.
Evet yani ne demek istiyor sence bu fotoğrafı paylaşıp üstüne bunu yazarak?
Hikaye. Ya hikaye anlatıyor bunu ya. Ben sadece
Ama burada çok övücü bir yazı yok zaten.
Lerzancığım bir tanem gayet bak dediğin ağzın, seni tebrik ediyorum.
Ha. Hiç.
Sen çünkü neden biliyor musun bak, sen aşk kadınısın. Aşkı da hissedersin. Niçin? Ne kadar soğuk sözler değil mi? Senin sevgilin sana bu sözleri dese çiçek mi şey kafasına geçirirsin. Bu ne be? Ne iğrenç.
Sevgilisi değil, sevgilisi de Tuğberk bu.
İlkokul. Tamam.
Tuğberk'in annesine söylediği cümleler.
O da aşk ya hani ilkokul 1C sınıfından Tuğberk'in annesi rahmetli Güllü'ye şiirini dinledik arkadaşlar. 1C sınıfı. Net 1C sınıfı ya. Yani
Şiir gibi değil ama neyse peki.
hayatım demek istediğim şu, sen evlatsın ya. Evlatsın değil mi? Bu da senin annen. Her gün story motoru attığınız anneniz size. Ya annen senin, bak az önce hani tekrara da düşmek istemiyorum ama bu sultanın yanında, Tuğyan'ın yanında düşmüş. Soru işaretleri muallakta. Sen birinci gün bu Tuğyan'la ulan hiç mi acaba da kalmazsın ya? Ulan yapmış olabilir mi? Şüpheler var zaten. Bu kadın annemi kiralık katiller, mafyalar vesaire tutmak isteyip isteyen de bir kız.
Biliyor mudur sence o kiralık katiller tutmak istediğini Tuğberk, biliyor mu sence?
Ya bilmez, bilmiyorsun da artık biliyor. Hala çıkıyor. Bir de bu Tuğyan'ın parası da yok. 5000 dolar istemişti kervandan. Bu avukat ordusu nereden geldi? Bu avukat ordusu nereden geliyor?
Ben bunu anlamıyorum yani.
Belki
Bilmediğimiz bak.
Merve acaba ücret almadan mı acaba da dosyaya bakıyor?
Bu Merve'yi ben burada göremiyorum.
Ama Merve'nin ekibiymiş galiba.
<clears throat> Ben burada sosyal medya bak Lerzan değişik bir aynı FETÖ taktiğiyle bir montaj yapılmış benim hakkımda bak.
Bilgi gelen bilgi o.
Aynı FETÖ taktiği kullanılmış. Nihat Doğan'ı itibarsızlaştırmak için. Tuğyan ciddi bir, bak bu işleri yapan ciddi bir el. Hem sosyal medyada seni aklayacağım ama Tuğyan'ın parası yok, an itibariyle yok. Bu işleri Tuğyan bunlara, bu enformasyon bakanlarına ne vaat etti? Ne yaptı onu da yarın açıklayacağım.
Yarın devam edeceğiz. Yarına kadar bizi özleyin.
Yarın sizi gidi FETÖ taktikçileri sizi.
Hoşça kalın. Bay bay.
Sizi gidi FETÖ taktikçileri yarın açıklanacak.